Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha hoş geldiniz. Şimdi hemen RP'mizi alalım. Bu sezon normal alacağım. Bir dahaki sezonda elit alacağım. 300 UC'yi alıyorum gördüğünüz gibi. Doğru alıyorum ne? Elite Pass. Elite Pass Plus. Bir dahaki sezon bunu alacağım. Şimdilik şöyle alıyorum değil mi? Bak yanlış yapmayayım da. 300 UC Aldık. Bak diye geldi. Sezon boyunca hepsini al. UC. UC abi. Pembe muhafaza seti. Pembe muhafaza akrep deseni. Pembe muhafaza kaskı. Pembe muhafaza maskesi geldi. Perozeti geldi. Bir dahaki sezon için 250 puan geldi. 80 UC. Maske. Çanta geldi böyle. Piksel desenli çantası. 40 UC. Maceraya çıkalım. Kuponumuz varmış şuradan. Ver uy, vallahi iki verdi. Çok iyi ya. Görmesi bayağı iyi oldu. Al. Belki alt istiyor. Tamam. Hadi bir bakalım kaç olmuş? 20. 20 ise ben puan alırım. Hemen onu da kullanalım. Sezon için kullandım. Kaç? 94. Güzel. Artı bunu verdi. Kaç puan kalmış? Az kalmış. Bu dans da böyle arkadaşlar. Ne alırsam alabilirsem gösteririm size. Gameplay gelemeyecek çünkü sistem yetmiyor. Evet. Seti. Set de böyle. Görüşürüz, güle güle, bye bye.